geleneksel manda yuvası festivaline hoş geldiniz. Buralarda ayı bulunur mu acaba? Tam yeri. Yalancı. Ayı. Ayı dedin gönül aldı. Peki bu vatandaş nereye sıçacak? Aşur efendi. <laughs> Koy boydan boya yarmış da heyula gibi koca kanal açmış da. Şevket kim de bu? Aşur bu, pilli aşur. İstanbul'da büyük bir tayda olmuş da yalala. Nasıl oldum? Öcük, inovasyon ve tevekkül olmak lazım. Ege Hanım, bana bir şirket karı bulsun. Ama senin gibi olsun şöyle, patlıcan gibi olsun. Pes yaptılar, senin haberin yok mu? Koya bir faydası oldu mu la? Size para mı verdiler mi? He? Oo, vermezler mi? Baktın mı, koy Paris'e döndü. Paraları nasıl yiyeceğiz bilemeyeceğim ne koy. Pisi beden. Artisi bu. Canım bakar mısın? Bu artist değilmiş, aktivistmiş, aktivist. Ana! Lan sen çevrecisin. <laughs> Hem de daniskası. Bu muhterinen olmaz bu iş. Merhaba muhtar bey. 50 bin. Oha! Oh. Murat. <laughs> Maksa köy manda yuvasına döndü. <laughs> Lan bizi geçen nüfus sayımında zaymayı unuttular be. Ne diyorsun sen? Kuskubek. Bizim koy. Bu, bu ne bizim köyde ha? Sen geldin de bir koktan altın yağar belki. Buldum la. Altın mı diyeceğiz la? Sevda! Sevda! Hani sen ben sana bir şey demiştim ne oldu ya? Ben ne verecektin? Yani ucunu göstereceğiz, emme vermeyeceğiz. Sen bundan alacağız, fakir fukaraya dağıtacağız. Ucunu mucunu her bir yerini göstereceğiz. Değişik bir köye benziyor burası. Koca bir şirket, eğer mavi kalabalığı varmış et içine ya. Sen ne ettin ya, ne istedin ha? Başıma vurdu. Ben de olsa ben veresin, bir rahatla lan. Bir şey yapar mı acaba? Ya pençeyi çaldı mı, Got'un üç yanağı kodum. Renciler de varmış, ne yap böyleyim şöyle mi ya? Baya nasıl? Bizim köylü Nemrut'tu. Çaybaşı! Bizi orman dibinde takir köyden mi? Biz köyü satmayız. Manda Yuvası 19 Aralık'ta sinemalarda.